Sizlerle birlikte pin paketi açacağım. Dün Brawl Pass'ten aldığım pin paketi, pin şey onuncu kademedeki pin paketini açacağım. Bak hangi hangi emojiler çıktıysa onunla oynayacağım arkadaşlar. Hadi bismillah, ne çıktıysa artık. Kim bu lan? Tamam. Bakalım. Barley, Gale, Gene. Oo, Gene iyi yine. Kimsin oğlum? Git ya. Rahatsız etmeye alalım en azından. Rahatsız etmeye alalım. Şimdi ne çıkmıştı? Barley. Dur bir dakika. Kızması. Tamam. Öfkelenmesi. Güzel. Şu burada oynayalım yani. Bir de Brawl Pass, Brawl Pass aldığım için ekstra göre şeyler de var. Görevler de var. Az önce geldi onlar da. Brawl Pass olmak için ne uğraştım be. Oradasın değil mi? Aynen. O ulti atacak oraya. Ben de öleceğim tabii ki de. Yani. seksen dokuz. Adamın adı niye seksen dokuz ya? İnsan niye adını bir seksen dokuz yapar ki yani? Abi Gale'ın mutlu olma emojisi neden çıkar ki yani? Ne kadar sıradan bir şey. Bak abi tek başıma ben yapamam ki. Aa tamam. Derken bizimkiler geldi. Derken at atamaz, yok atamaz eminim. Attıramaz ya. Attıramaz, izin vermiyorum ya. Tale de attı sanki, Tale, Tale deyince doldurması duracakmış gibi. Aksarım. Evet, onun yanına giden artık yani vefat. Tamam güzel. İnternet çok sorunlu be. Bilmiyorum neden kasıyor şu anda. Az önce hiç kasmıyordu ya. Video girince kasıyor. İnat bana internet yapıyor. İnternet bana inat yapıyor. Dın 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 dın. Dondun sen. Tamam. Güzel. Atarsın o golü diye tahmin ediyorum. Güzel tamam. Mek. Ama internet çok kastı be. Tamam, şimdi çıkalım. Şimdi neye gelmişti? Gale'a gelmişti. Abi nasıl bir emoji olma bu ya? Mutlu mu? Özelle şey aynı şey ya. Özelle mutlu aynı şey yani. Kötü geldi ama yok, şeyin güzel geldi. Geninki gene. Yani cine. Ne kasıyor bu? Aslında gözlerine bakınca anlaşılıyor şey oldu. Mutlu oldu. Mutlu emojisi geldi. Siz gidin buradan. Uzağa. Ehe. Vay.
Ee, az önce bir sorun oldu. Ee, şey, Gale maçımız yarıda kaldı. O zaman hemen Lily oynayalım. Savaş topunu da oynayalım. Hatta yani bayağı oldu. Şöyle hemen işte basalım. Geri. Okey, tamam. Güzel, iyi can bastım. Ben şimdi birisini çekmez miyim oradan? Duvara gireyim diye. Ha tamam, güzel, tamam. Şöyle basalım. Hop. Gel bakayım, hadi bakayım. Ben ulaşayım oraya. Aynen. Abi yaptı. İşler yapacaktım olmadı. Başaramadım. Güzel. Yine çok iyi ben can bastı. Gol atamadı. Hop. Aa. Evet. Mükemmel. Zaten hafta sonu oldu yani. Bayağı çekmeye uzun zaman oldu. Çünkü oyuna girmiyordum. Bir de yani şunu şeyleri Colette'yle oynadım. Çünkü onun da emojisi var. Onun emojisi çıkmadı ama olsun. Şöyle. Abi. Zaten sen Ama bak sesler çok güzel karakterler. Hop şöyle hepinizi böyle vururum. Güzel, tamam. Evet. Şöyle de basalım.
Şunu alayım. Bir gol yapalım. Yok, yapabilir miyiz? Atarlar bizimkiler. Yok, atamazlar. Fen var orada. Gidelim. Tamam, bunlar zaten ne yapacak ki bize? Kazandık. Yok. Biz ben yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.